Eksik bir şey mi var hayatımda? Eksilmedim ben hiçbir sevdadan sonra. Büyüdüm aksine. Büyüdüm, yol aldım. Yorgun düştüm. Sonra her uykudan daha dinç uyandım. Ama eksik kalmadım hiç hayatımda. Bu sefer kendime dolu dolu sevmeme aşık oldum. Eksilmedim ben hiçbir yalandan sonra. Ders aldım. Sevemeyebiliyor insanlar, algıladım. Sevgiler, aşklar bitebiliyor. Anladım, ağladım. Çocuk gibi oturup ağladım sen gidince. Eksilmedim ben hiçbir gözyaşımdan sonra. Hiç zayıf olduğumu düşünmedim. Bilirim, zordur giden olmak ya da gidene küsen olmak. Yalnızlık zordur bilirim. Eksilmedim ben hiçbir yalnızlıktan sonra. Yalnızlıklarımdan şiirlerim oldu. Mektuplarım oldu. Aşık olmayı, bağlanmayı, şiir yazmayı öğrendim ben hayattan. Varlığını öğrendim. İnsanın sarılmak istediğini, ait olmak istediğini, kendi kokusunu başka birinde arayabileceğini öğrendim. Eksilmedim ben hiç, kokunu alamadığım zamanlarda. Kendi kendimi avuttum, seni büyüttüm içimde, dışımda. Acımamış gibi davrandım, acı vermiyormuş gibi. Eksilmedim ben hiç, aşık oldukça, nefes aldıkça. Eksilmem ben hiç biliyorum. Seni sevdikçe, seni unutamadıkça.
Terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi. Eksik bir şey mi var hayatımda? Gözlerim neden sık sık dalıyor? Eksik bir şey mi var hayatımda? Gökyüzü bazen ciğerime doluyor. Kalksam duraktan dolmuş gibi. Arka koltukta unutulmuş gibi. Terliklerinle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi. Terliklerinle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi. Sonunda aşkı bulmuş gibi. Sonunda aşkı bulmuş gibi.